Cane cane cane. İşte meydanı. Ne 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 ne. Neredesin hani? Neredesin hani? Tamam. Babacığım. Tamam. Ne var aslanım? Ye ye ye. Hmm. Hmm. Ye ye ye. Hmm. Kerem.
Merhaba Cafer.
İyi günler.
İyi günler. Şükrü abi gitmedi değil mi burada?
Yok burada.
Yakacak mısın?
Yakalım bir tane. Sağ olun. Ağadan başka oluyor canım. Gül de sizi metede metede bitiremez vallahi.
Eksik olmasın.
Gönlü zengin insanlar diyor.
Yak. Bu takım mı değiştirdi Cafer?
Sorma. Şükrü Bey'in oğlu gide gele. Kansız.
Ya onlar da karne alacaklar bugün. Aslı da gitti. Merakla bekliyoruz. Bakalım ne getirecekler.
İyidir Sedat Bey, iyidir. Maşallah akıllı kız o.
Ben de bir araba alıyorum Cafer.
Oh yakışır vallahi. İşler iyi galiba.
İyi iyi söyleme kimseye. Serpil de bilmiyor. Sürpriz.
Tabii canım. Benden sır çıkmaz. Ne takçısındır sen.
Hadi baba.
Hoşça kal canım.
Güle güle. Oğlum bu kıyafetle okula gidiyorsun, İnşallah verirler karneni.
Niye vermesinler anne? Kıyafet serbest bugün diyorum sana.
Hadi bakalım.
Bilge! Nerede bu? Hadi kızım!
Geldim babacığım, tamam.
Anne pastam çikolatalı olsun.
Tamam.
Anneciğim dua et şu iş olsun.
Oğuz da mı ekipte?
Bak şimdi.
Oğuzsuz olur mu Nazancığım? Hadi hadi hadi.
Hoşça kal.
Hadi. Tekrar Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Külleri yerlere dökmeyelim lütfen.
Dökmüyoruz efendim, dökmüyoruz.
Kül tablası var burada Sabri Bey. Sen merak etme.
Sen de mi içiyorsun beyefendi? Ah fosur fosur.
İki nefes efendim. İşte. Ne olacak bundan? <laughs>
Efendim merhabalar.
Merhaba Sabri Bey.
Merhaba.
İyi günler.
Vay abicim. Bu ne güzellik böyle. Hmm, mis gibisin abicim.
Beklettik mi?
Bekleten sen ol abicim. Senin canın sağ olsun.
Karnı alıyor küçük bey bugün herhalde.
Ya heyecanla bekliyoruz amcası.
Başarılar efendim, başarılar.
Buyurun.
Teşekkürler.
En büyük.
Buyur abicim, konuştun mu Nazım Beylerle?
Konuştuk konuştuk, gelecek şirkete.
<laughs> Çekeceğim kulaklarını.
Araba alacakmış beyefendi. Tabii oradan buradan götürüyor vurguncu. Vallahi yolarım tüylerini senin. Zaten dökülüyor. Benden bulma belanı.
Buyursun efendim.
Mersi. Hadi baba gidelim artık.
Tamam kızım, geliyoruz. Cafer biraz çabuk ol.
Hemen efendim.
Biz de şöyle bir çıkalım diyoruz Sabri Bey'le. Hava harika.
İyi edersiniz efendim, iyi edersiniz.